Arkadaşlar selam. Bu mutfağı umarım herkes özlemiştir. Bu mutfağa elma ağacından armut bekliyorsunuz. Videomdan hatırlıyor olabilirsiniz. Kaynama sesinden özür dilerim. Kendime kahve kaynatıyorum. Onu yapıp geliyorum. Bir saniye. Şöyle sıcak kahvenin içine buz koydum. Ve üstüne su ekleyeceğim. Çünkü şurada gri şeyi görüyor musunuz? Annem gerçekten güzel, şov bir kahve makinesi almış. Ama o kahve makinesinin hiçbir zaman kahveleri çok sıcak olmuyor. Ve bu konu beni çok geriyor. Neyse, konumuz bu değil. Yılbaşı kurabiyelerimi görüyor musunuz? Annem bana bunları süsle dedi ama biraz... Çünkü sıkma şeyindeki ucu çok kalındı ve bir tane nokta yapmaya çalıştığınızda öteki taraflara da bulaşıyordu. Bugünkü konumuz ne? Lise hayatım hakkında konuşmak. Kendi lise hayatım nasıl geçti? Nasıl bir tiptim ben ergenken ya da lise hayatında en çok öğrendiğim şeyler ya da şu an lisedeyseniz kesinlikle şunu şunu yapın. Gerçekten sonra geri dönüşü yok diyebileceğim şeyler neler bilmem ne, böyle bir havadan sudan bir sohbet edelim istedim şu mutfağa gelmişken. Şimdi lise dönemi her kızın, her erkeğin, her insanın şu anki halin, yani ben 20 yaşına girmek üzereyim desek 5 ay sonra. 20 yaşıma kadar beni oluşturan her şeyin böyle bütün bileşenleri toplamı. Çünkü lise hayatında en çok hayat derslerini bence o dönemde alıyorsunuz. Lisede nasıl bir karakterdim? Sare lisede nasıl bir karakterdim? Ben hiçbir zaman asosyal bir karakter olmadım lisede. Bu da hani şöyle sosyal bir karakter de değilim. Herkesle arası iyi olan, herkesin çok sevdiği insan. Hayır, benim iki tane çok yakın arkadaşım vardı lisede. Hep onlarla olurdum. Zaten benim lise hayatımın yarısı koronaya denk geldiği için tam olarak lise hayatı yaşadım diyemem. Hani böyle bir okul anılarım bilmem ne diyemem ama güzel bir lise hayatım vardı. 9. sınıfta hiçbir şey yapmadım. Şimdi ilk seneden başlarsak 9. sınıfımı düşünüyorum. 9. sınıfta hiçbir şey yapmıyordum. Ciddi anlamda hiçbir şey yapmıyordum. Ne ders çalışıyordum, ne kendime bir şey katıyordum. Hiçbir şey yapmıyordum. Ama zaten üniversitenin ilk yılında da olduğumu söyleyerek her okulun ilk yılı bence zaten insanın alışma dönemi. Biraz ısınma turları. Bana öyle geliyor. Yani kimse 9. sınıfta işte gri koç izleyip böyle 9. sınıftan çalışmaya başlamalısınız kafasına giremiyor bence. Girebilen varsa da gerçekten onu ayakta alkışlayıp plaket veriyorum ona buradan. Çünkü benim için imkansız bir durum. Hani bir yere girdiğiniz ilk dönem alışmak ve hemen tempoya girebilmek. 9. sınıfta hiçbir şey yapmıyordum. Açele diye benim çok yakın bir arkadaşım vardı. Onu buradan öpüyorum izliyorsa. Bütün gün onunla sınıfta aptal aptal mandala falan boyuyorduk. Hiçbir şey yapmıyorduk. İşte geziyorduk, eğleniyorduk, kahve içmeye gidiyorduk bilmem ne. 9. sınıf dersleri de sanki çok zor değildi diye hatırlıyorum. 10. sınıf zordu. 11. sınıf bence zaten akademik olarak lise hayatındaki en zor dönem. Şimdi 12. sınıftaki konular da çok ağır. İşte organik kimya falan var, integral var ama 11. sınıf böyle bir şey oluyorsunuz.
Yurt dışındaki lise hayatında öğretilenlere bakıldığında bizim lise hayatında öğrendiklerimiz ciddi anlamda şöyle bir fark yani. O yüzden Türkiye'de lise okumak bir başarıdır zaten bana göre. İstediğiniz okulda okuyun, ne zorlukta olursa olsun. İsterseniz Anadolu Lisesi'nde okuyun, isterseniz en iyi özel okulda okuyun. Hiçbir şey fark etmiyor. Türkiye'deki lise hayatı bana göre zor. Eğitimi de zor. Çünkü tek bir sınava hazırlanıyorsunuz ve 10. sınıfın yarısından sonra bu size vurmaya başlıyor. Böyle bir şey oluyorsunuz. YKS'ye gireceğim, çalışmaya başlamam lazım ve o stres gelmeye başladıkça ne yapacağınızı şaşırıyorsunuz. Zaman hızlı geçiyor, bilmem ne gerici oluyor. Dediğim gibi 9. sınıfımı hiç hatırlamıyorum. 10. sınıfın ilk dönemi çok güzeldi. İşte böyle bir o zamanlar işte platonik olduğum birileri vardı. İşte onlar hakkında konuşuyorduk. İşte arkadaşlarımla böyle daha yeni ergenliğe giriyoruz. 15 yaş falan böyle bir işte şuraya gitmek için izin almam lazım bilmem ne falan böyle. Tam ne böyle çok küçüksünüz ne çok büyüksünüz. Tam böyle ara dönem 16 yaşına gireceksiniz. Onun heyecanı falan var. 10. sınıfın ilk dönemi güzeldi. Zaten 10. sınıfın ikinci dönemi işte bir Mart ayı mı Mayıs ayı mı ne okullar tatil edildi. Korona çıktı. Ondan sonra da ben bir daha okula gitmedim. Online derste hiçbir şey yapmıyordum. Bütün dersler açıp uyuyordum yatakta. Online derslere asla girmiyordum. O yüzden hiçbir zaman akademik olarak çalışma düzenimi oturtamadım ben lise hayatımda. Korona çünkü gerçekten beni kötü etkiledi. Herkesi etkiledi tabii ki. Çalışan, bunu fırsata çeviren çok oldu ama ben o insanlardan olamadım. 10. sınıfın ikinci dönemde boş geçti derken 11. sınıfta ben dershaneye yazıldım. 11. sınıfta dershaneye yazıldıktan sonra ilk böyle dershaneye yazıldığınızda bir tribe giriyorsunuz. Yeni defterler alıyorsunuz, yeni arkadaşlar ediniyorsunuz. İşte sen hangi üniversite istiyorsun bilmem ne konuları geçiyor, böyle bir tribe giriyorsunuz falan. 11. sınıfın ilk dönemi harbi iyi çalışıyordum. Gerçekten iyi çalıştığım bir dönemdi yani. Böyle bir hafif havalı ve zeki kızdım yani dershanede. Öyle hissediyordum en azından. Ama 11. sınıfın ikinci dönemi böyle bir şey oluyorsunuz. Biraz mola. 11. sınıfın ikinci döneminde böyle biraz dersleri salmaya başladım. Ondan sonra böyle yaz tatili geldi. Zaten 11. sınıf artık iyice büyümüş oluyorsunuz. 17 yaşına girmiş oluyorsunuz. Daha çok tribe giriyorsunuz. Daha çok gezme şeyiniz oluyor. Böyle tam ergenliğin zirve yaptığı dönem. 17 yaş benim için hayatta her şeyin böyle bir çok böyle bir 2023'e girerken yılbaşında çığlık atan adam gibi oluyorsunuz. 2023 gibi oluyorsunuz. Böyle her şeyi dağıtasınız geliyor. Böyle bir her gün dışarı çıkasınız geliyor. Böyle arkadaşlarınızla buluşup dedikodu yapasınız geliyor. Asla ders çalışmak istemiyorsunuz. Yeni büyümüşsünüz işte. Böyle çok şey bir dönemdi benim için. Direkt ergenliğimin tap ettiği dönemdi yani. İşte 11. sınıfın bir kısmı ders çalıştım, bir kısmı çalışmadım. 11. sınıfta fizik konularının çok uzun olduğunu hatırlıyorum. Çünkü ben fizikten özel ders almaya başlamıştım ve psikolojim bozulmuştu yani fizik konularından. Sonra o yaz tatilim çok güzel geçti benim. 11. sınıf yaz tatilim, 12. sınıfa bağlanan yaz tatilim çok güzel geçmişti. Çünkü böyle İlk defa arkadaşlarımla ciddi anlamda tek başıma tatile gitmiştim. Ailem böyle benim bir tık daha büyüdüğümün farkına varmıştı sanki. Ben şunu da söyleyebilirim. Hiçbir zaman çocuksu bir insan değildim. Ben her zaman böyle kendimi övmek, ben büyük bir insanım demek için demiyorum ama gerçekten ben yaşlarıma göre her zaman olgun bir insanım. Bunu bana çok söylüyorlardı zaten her zaman ama söylenmesi için yapmıyordum. Yani karakterim öyle şeydi. 17 yaşında 19 yaş şu anki halim gibiydim sanki. 12. sınıf gelince benim genelde arkadaşlarım benden bir yaş büyük oluyordu ya da hayatımdaki insanlar. O yüzden onlar üniversiteye başlamıştı. Ben de 12. sınıfa girmiştim ve dershaneye devam ediyordum. Ve özel ders almaya başlamıştım. 12. sınıfın ilk dönemi bir malladım ben. Çünkü böyle bir şey oldum. Bu benim lisedeki son senem. Ve okula gitmeye başlamıştım. Korona hafiflemişti. Ama tam da okula gitmiyordum. 12. sınıfta okullar rahat oluyor zaten. Bir şey demiyor gelmemize biliyorsunuz. İnanılmaz bir boşlukta olduğumu hatırlıyorum 12. sınıfta. Zaten 12. sınıf benim depresyona girdiğim dönem hayatımda. Yani böyle bir işte çok kendimi kötü hissettiğim, ne yapacağımı şaşırdığım, hiçbir şeye heves bulamadığım, işte psikologlara gittiğim böyle iğrenç bir dönemdi 2021 yılı. O yüzden o yıl benim için çok öğretici, aynı zamanda bunalımlı bir yıldı. 12. sınıfın ilk dönemi falan böyle biraz çalışıyor gibiydim ama YKS'ye bir türlü adapte olamadım. Ve YKS zamanı geldiğinde de sınava girmeden bir gün önce hüngür hüngür ağladığımı hatırlıyorum. Niye bilmiyorum ama bu çok kötü bir şekilde girmişim sınava. Bu bir bahane değil tabii ki ama sınavın beklediğim gibi geçmedi. 300 bine girince dedim ki ben özele gitmek istemiyorum, mezuna kalacağım. Mezuna kalma kararı aldım ama ben hatırlıyorum YKS benim Bodrum tatilimde açıklanmıştı. Ben kafayı yemiştim. Çünkü benden çok daha kötü yapmasını beklediğim arkadaşlarım benden çok daha iyi yapmıştı ve ben ciddi anlamda yediremedim kendime. O sınavda psikolojiniz iyi değilse o sınavı iyi geçiremiyorsunuz. O yüzden doğru bir psikolojiyle o sınava girsem zaten iyi geçecekti. Bunun da en büyük örneği öylesine YKS'ye girdiğimde 250 bine girmem. Asla çalışmadan girdiğimde. Sonra ben mezuna kaldım derken falan filan İşte mezuna kaldım yine çalışmıyorum. Çünkü çalışma isteğim yok. Bütün arkadaşlarım yurt dışına gitti. Hiçbir arkadaşım yok burada. Hayatımı düzene oturtamadım. Hiç tekrar ders çalışma temposuna girmek istemiyorum. Sonra bir şekilde oldu bilmem ne, ben üniversiteye yurt dışına hazırlanmaya başladım. O da benim için çok garip bir dönemdi. Çünkü Türkiye'ye hazırlandığım sistemin tam tersi. Orada yani ben mantık çözdüm ve mantık benim asla alışık olmadığım bir şey. Lise hayatım bu şekildeydi. Böyle lise hayatımdan öğrendiğim 3-4 tane gerçekten hayatımı değiştiren şey söyleyeceksem, birincisi kesinlikle o dönemde onların yaşanması gerektiğini anlayabilmek. Ciddi anlamda şu an geri dönüp düşündüğümde, şimdi ben hala 35 yaşında değilim sonuçta. 19 yaşındayım. Ama şimdi geri dönüp baktığımda şey diyorum. Bu hareketi 16 yaşındayken yapıyordum ama şu an yapmam bir tık garip olur.
Çünkü lise hayatında yapılan bazı şeylerin affı var bana göre. Çocuktuk. Kimse lise hayatında ben tamamen hiç pişman olmadan geçirdim, her şeyden çok mutluyum, bütün kararlarımın arkasındayım, hiç utandığım anım yok diyorsa bir insan ergenliğini doğru şekilde geçirememiştir bence. Çünkü ergenlik zaten bütün hataya ve o hatalardan ders çıkarmaya müsait olmuş bir dönem. Lise hayatımda saçma sapan şeyler yapmasaydım onların beni ne kadar kötü hissettireceğini bilmeyecektim belki. O yaptığınız saçma sapan şeylere canınızı sıkmayın bu dönemde. Çünkü o saçma sapan şeyler 19 yaşınızdaki sizi oluşturacak. Ben o saçma sapan çocuğun peşinden koşmasaydım şu anki ilişkimde ne istediğimi bilemeyecektim. Ben eğer akademik hayatımda başka bir şey, istemediğim bir şeye yönelseydim, istemediğim bir şey okuyup daha mutsuz olacaktım. Bunu gerçekten sizi motive etmek ya da şey yapmak için demiyorum. Lise hayatımda pişman olduğum her şey şu an mutlu olduğum şeylere sebep oldu. Çünkü o pişmanlıklar benim gerçekten ne isteyip ne istemediğime anlamama yardımcı oldu. Saçma sapan şeyleri yaşamak için zaten o yaşam dönemini bence yaşıyorsunuz. Yani hayatta belli dönemler vardır. İşte bebeklik, büyüme, ergenlik. O ergenlik kısmı sizin bu saçma sapan şeyleri yapmanız için ayrılmış bir dönem bence. Size şunu yapın, böyle daha mutlu olursunuz demek benim haddime değil ve biz aynı insan olmadığımız için bizim mutlu olma fikrimiz, işte şeklimiz farklı olabilir. Ama size gerçekten 16 yaşındaki Sare'ye bir öneride bulunabilecek olsaydım söyleyebileceğim şeyler: ne istediğine karar ver. Ne istediğine karar ver. Şimdi 16 yaşında istediğiniz tek şey arkadaşlarınızla gezip boş yapmak oluyor. Çünkü daha yeni yeni büyümeye başlıyorsunuz. Ama o anlamda istediğiniz şey, şu an şöyle söyleyeyim. O dönem sizin ilginizi ne çekiyor? İnsanlar genelde sadece böyle işte YKS sıralama, üniversite vlogları, işte bilmem ne izleyerek üniversite hayatlarına ya da seçmek istediği bölümlere karar veriyor. Ama hayat bu şekilde ilerlemiyor arkadaşlar. Benim en iyi okulda, en iyi bölümde okuyan arkadaşım bile mutlu değil şu an mesela. Çünkü çocuk bunu sadece manipüle edilerek seçti ve şu an istediği bir şey okumuyor. O yüzden demek istediğim şey, bu Türkiye'de YKS sisteminde özellikle size dayatılan şeylere boyun eğmek zorunda değilsiniz. YKS'ye girip bir bölüm okuyacaksınız bile istediğiniz bölümü okuyup ona göre bir kariyer planı seçin. Mesela benim puanım işletme yetti, ben işletme okuyacağım demeyin. İşletme okuyorsanız onun yanında kendinize yapacak bir şey daha bulun. Kesinlikle, kesinlikle eğer istemediğiniz bir bölümü okuyorsanız bile onun yanında bir şey daha yapmayı ihmal etmeyin bence. Çünkü mesela ben de şu an tam olarak istediğim bir bölümü okumuyorum. Ben endüstriyel tasarım okumak istiyordum. Şu an ekonomi ve işletme okuyorum ama ekonomi ve işletme okurken ben her zaman kendime ek olarak bir şeyler yapmaya çalıştığım için bu bölümü okumaya razı geliyorum. Mesela işte İtalya'da okuduğum için İtalyanca öğreneceğim diyorum. İşte Avrupa'da farklı insanlarla arkadaşlık kuracağım bilmem ne. Lisede sadece şu üniversiteye kapak atayım da kafasında çalışıyordum hayata. Hiçbir zaman kendime şunu kapayım. İşte CV doldurmak diye bir şey var arkadaşlar. CV doldurmak sadece iş bulmak için değildir. Hayat CV'nizi doldurmak diye bir şey de vardır. İşte kendinize bir beceri bulmak. Ciddi anlamda bu o kadar önemli bir şey ki ben bunu şu an tam olarak yapamıyorum ama O kadar istiyorum ki hayatımı şu şekilde düzene oturtmak. Sadece üniversiteye gidip gelmemek. Ve bunun vicdan azabını üniversitedeki herkes çekiyor genelde. Lisedeki en önemli, sizin karakterinizi oluşturan başka bir şey ise arkadaşlıklar. Lisede kurduğunuz arkadaşlıklar sizin sonradan ya pişmanlığınız oluyor ya da gerçekten sizi hayatta mutlu eden şey oluyor. Benim kurduğum arkadaşlıklar şükür ki çok iyiydi. Hiç beni kötü etkileyen bir arkadaşım oldu mu? Şimdi lisede insanlar çok fazla böyle yanlış şeylere düşüyor. Yanlış şey dediğim işte saçma sapan alışkanlıklar, işte saçma sapan ilişkiler, daha olgunlaşmak için çok büyük bir çaba gösterme, yaşında yaşanması gereken şeylere acele etme, bilmem ne. Bu tarz şeyler yaşanıyor lisede ve arkadaşlarınız bunları yapmaya başlayınca bu sizi tabii ki de etkiliyor. Ben ilk alkolüme de lisede bakmışımdır tadına. İlk işte sigaranın tadına da lisede bakmışımdır. Hani bu bağımlı olduğum için değil. Bunlar yapılan şeyler diyorum ama sigara içmek istiyorsanız için. Ama bunu siz istiyorsanız için. Saçma sapan insanlara şov yapmak için kötü alışkanlıklar edinmeyin lise hayatında. Çünkü bu sizi kötü bir duruma düşürüyor. İradeniz mi yok dedirtiyor insana, anladınız mı? Ve mesela aileniz de genelde lisede böyle şeylere aileler çok tepki gösteriyor. Çünkü siz mesela 23-24 yaşında böyle bir şeye başlasanız bu kadar tepki toplamazsınız. Çünkü artık beyniniz artık karar verme yetkisini oturtmuş oluyor ve neyin yanlış neyin doğru olduğunu anlayabiliyorsunuz. Ama o dönemlerde hala bebek gibi böyle beyinciğiniz tam gelişmemiş oluyor gibi geliyor bana. Böyle insanlar ne yaparsa böyle bir şey oluyorsunuz. Galiba iyi olan bu. Havalı olan bu. Talep gören bu. Ben niye yapmayayım oluyorsunuz. Mesela giyilen kıyafet, söylenen şey, gidilen işte etkinlik, yapılan hareket. Bir de bana göre lisede insanların depresyona girme ve travma yaşama sebepleri lisedeki çocukların, ergenlerin aşırı kötü ve zorba olması. O kadar acımasızlar ki ben lise hayatında insanların dediklerini hatırlıyorum. Instagram yorumları gibi böyle Instagram yorumlarında aşırı dark mizah yapılıyor ya. Aynı onun gibiydi insanlar. Böyle mesela birinin çok rahatsız olduğu bir şey var. Sınıfın ortasında bağıra bağıra onunla dalga falan geçiliyordu. Benim de dalga geçirdiğim konular vardı ama ben bunları hep dalgaya vurarak ben hayatımda Recep İvedik'in filmde anlattığı palyaçoyum galiba. İşte adam varmış, herkesi güldürmüş. Bir gün bir adam yoğun ağlama teşhisiyle doktora gitmiş. Doktor da demiş ki git o palyaçoyu bul, o seni güldürür. O da demiş ki o da benim. Gerçekten o palyaço bendim galiba lisede. Ben bir şeyleri içerlememeyi kendimi o kadar motto edinmişim ki içerlemem gereken şeyleri bile içerlemiyordum bazen. İnsanlar bir konuda gerçekten benim düzelmem gerektiğini söylüyordu. Ben böyle bir şey oluyordum. Ay, çok utanç verici şeyler hatırlıyorum etrafımdaki erkeklerle alakalı özellikle ya. Ay. Şey tayfayı falan hatırlıyor musunuz? Herkesin çevresinde böyle bir insan grubu vardır. Babasının patron koltuğunda fotoğraf çekilip Instagram'a post atan, işte biosuna babasının işini koyan erkek.
Sen 15-16 yaşındasın ya. Kızların böyle şarkı söylerken story çekmesi. Ben çok rezil anlarım vardı. Genel olarak ne konuştuğumu hatırlamıyorum da böyle garip tipler olduğunu hatırlıyorum lisede ve çok komikti yani. Komikti gerçekten. Lisede bir de şey vardı. İnsanlar her hafta sonu toplanıp birilerini dövüyordu. Niye bilmiyorum. Ortada bir sebep yok ve sürekli birilerinin birilerini dövdüğü video kavgalarını hatırlıyorum. Ya da mesela biz arkadaşımla sinemaya gidiyoruz. Sinemada tanıdık birini görüyoruz. İşte sahilde şunu dövecekler gel diyorlar. Herkes toplanıp sahilde birbirlerini dövmelerini izlemeye falan gidiyor. Bir de şey vardı. Aklıma o kadar çok geldi ki şimdi nargile kafe arası. Ben böyle tabii ki işte yengem kurdu tiplemesi değildim ama nargile birkaç kere içmiştim küçükken. Çok hatırlıyorum öyle şey ya. Herkes nargile içmeye gidiyordu bir ara lisede. Ve şu an nargile hani unuttum. Nargile kafeler hala açık mı onun hakkında bile bir fikrim yok ama bir ara o nargile erası olduğunu hatırlıyorum herkesin. Herkes her hafta sonu nargile içmeye gidiyordu ve mesela böyle bir şey böyle bir halka atarken snap falan atılıyordu birbirlerine ve o bayağı şey oluyordu böyle. O bayağı havalı bir hareketti. Niye yani? Ay ben şeyi falan hatırlıyorum. Birileri nargile içmeye gidiyordu. Sonra çocuğun annesi falan basmaya geliyordu nargile kafeyi. Sonra onunla dalga geçiyorlardı bütün hafta. Bir de lisede herkesin böyle bütün çiftlerin böyle belirli yerleri falan oluyordu ya. Neyse bu konulara çok girmek istemiyorum ama lise genel olarak çok komik bir dönemdi şu an düşününce ya. Şu an bu yaşımda böyle şeyler olduğunu düşünüyorum. Birinin böyle sigara içerken ya da bir şeyle böyle bir snap attığını ya da böyle bir o eski atılan storylerin atıldığını falan. Mesela streak diye bir şey vardı Snap'te. İnsanlar birbirlerine o sayı yükselsin diye snap atıyordu sürekli falan. Ben de bunu çok yapıyordum. Bunu ben hiç yapmamıştım. Bir kere bir arkadaşım zorla atmıştı. Snapchat'te bunu yaşamadıysanız da gerçekten çok büyük bir erayı kaybetmişsiniz. Bir Ask.fm dönemi vardı. İki, Talipler SS diye bir şey vardı. Snapchat'te biri arkadaşını çekip <laughs> Talipler SS yazıyordu ve atıyordu. Ve <laughs> bir de şey falan vardı. Mesela gidilen yerlerin SS'i. Mesela işte Zorlu SS. Ve bu story'e falan atılıyordu. Ve insanlar ben de oradayım falan diyordu. Böyle buluşup dolaşıyordu falan. Böyle saçma sapan snapler atılıyordu. Hı. Talipler SS de işte arkadaşın seni atıyor. Seni beğenenler SS alıyor story'yi. Talipler SS çok iyi olaydı. Kimin kimi beğendiği belli oluyordu en azından. Böyle garip garip nazlara gerek kalmıyordu. Ya da Ask.fm çok iyi olaydı. Bir hakkında bir şey öğrenmek istiyorsun, direkt soru soruyorsun ve kimin sorduğu belli değil. Dünyadaki en iyi uygulamaydı o bence. O uygulamanın üstü yok. Keşke o uygulama geri gelse. İnanılmaz iyi olaydı o yani. Ya da kendine soru soruyordun. Mesela böyle birine bir şey söylemek istiyorsun ama söyleyemiyorsun. O uygulamada kendine soru sorup onu cevaplıyorsun ve havalı bir şekilde cevap vermiş oluyorsun aslında. Çok iyi olaydı. Başka Ay ne kadar çok lisede utanılacak şey varmış ya. Bunun için ayrı video bile çekilir, lisede utanılacak şeyler diye. Aklıma gelenleri anlatmaya devam ediyorum. Şu anki nesil bunları yaşamıyor tabii ki. Benim yaşımdakiler bunu anlar. Şey vardı o zaman, Musical.ly vardı. Herkes Musical.ly kullanıyordu TikTok gibi. Bunu hatırlıyorum. İki, yakın arkadaşların biyolarına birbirini yazması diye bir olay vardı. Bunu hiç yaptınız mı bilmiyorum ama benim en yakın arkadaşımın ismi biyomda yazıyordu bir ara. Neden? Hani sanki kocam. Niye ben adını yazıyorum? Ay bir şey daha hatırladım. Herkes fotoğrafa 20 kişiyi falan etiketliyordu. Ay lise çok cringe bir dönemdi yani kısacası. Keşke lisedeki şeyleri sıfırlama butonu olsa ama bunları herkes yapıyordu. O yüzden kimse beni yargılayamaz. Böyle lisedeki aptal şeylerin falan ortaya çıkarsa asla utanmam bundan. Çünkü lise adı üstünde. Lise, lise ve lise. Lisedeki yapılan şeyler lisede yapıldığı için utanç verici değildir. Bu benim bir hayat mottom. Lisede yapılan şeyler lisede yapıldığı için sayılmaz. 5 yaşından 18 yaşına kadar her zaman şu tarzda bir insan oldum. Bir örnek vereceğim ve ilişkide nasıl bir insan olduğumu siz anlayın. Benim anaokulunda çok yakın bir arkadaşım vardı, Aslı diye. Aslı da, çocuğun ismini vermeyeceğim çünkü çocuğun ismi çok garip bir isim ve o çocuğun ismini verirsem direkt o çocuk olacak. İşte Ahmet diye bir çocuk diyelim. Ahmet gayet hoş ve yakışıklı bir çocuktu ve onun bir abisi vardı. O zaman o böyle ortaokula falan ve inanılmaz bir yakışıklı bir çocuktu. Benim ablam da ondan hoşlanıyordu. Onu hatırlıyorum. Neyse. Ben anaokulundayken biz Aslı'yla best friendiz. Böyle bütün boyama kitaplarımızı beraber boyuyoruz. Evcilik oynarken falan böyle evde beraber yemek yapıyoruz. Bayağı takılıyoruz yani. Ahmet de benden hoşlanıyor. Ben de Ahmet'i tabii ki de beğeniyorum. Çünkü havalı, cool bir çocuk. Sarışın ve mavi gözlüydü. Ben sarışınları hiç beğenmem şu an. Ama çocuk bayağı iyiydi anaokulu klasmanında. Herkes o çocuğu beğeniyordu. O çocuk da beni beğeniyordu. Sonra Aslı da Ahmet'e bayağı takıktı biliyorum. Ben böyle bir havalı takılıyordum. Hani işte Ahmet benden hoşlanıyor ama işte anaokulundayız. Hani şu an ilişki düşünmüyorum falan kafasındayım. Aslı da bayağı Ahmet'e yanıktı yani. Ben Ahmet'e gidip şey demiştim. Beni seviyorsan git Aslı'yı çıkma teklif et. Ve Ahmet'in gidip Aslı'nın yanağından öptüğünü hatırlıyorum. Ve onlar evlenecekti falan. Ben böyle işte biz böyle renkli kağıtlardan yüzük falan yapmıştık onlara. Ve ikisi evlenirken böyle Ahmet'le göz göze geldiğimi falan hatırlıyorum. Kısacası ilişkimde her zaman karşı taraf mutlu olsun ya da arkadaşlarım mutlu olsun diye daha çok fedakarlık yapan bir insanım. Ya da işte karşı taraf beni sevmiyor, benim arkadaşım onu seviyor. Gidip onu arkadaşıma ayarlardım. Ya da lisede işte beni sevmeyen biri var, böyle bir şeydim. Olsun, ben onu seviyorum. O beni sevmese ben onu sevmeye devam edebilirim. Her zaman insanların iyiliğini düşünüyordum ve çok aptal bir kafa yapısıydı bu bence. Çünkü benim de mutlu olmaya hakkım var. Ben de sevilmeyi hak eden biriyim. Neden lise hayatımda böyle aptal bir kafa yapısındaydım? O saçma sapan işte Asla duyguları belli olmayan, her gün başkasını seven lisedeki kızlar her zaman mutlu oldu. Ama ben birkaç yıl birilerine her zaman hoşlanırdım, içime atardım ve hala o hoşlandığım kişileri kimse bilmez. Çünkü ben bunu hiçbir zaman dile getiren bir insan da değilim. Utanılacak bir şey olduğunu düşünüyordum. Yani böyle saçma sapan her zaman ergenlik dönemindeki de ilişki hayatım. Ama iyi ki olmuş. Çünkü işte ben bunları yaşaya yaşaya ilişkiden ne istediğimi öğrendim. Ben ilişkide sevilmek istediğimi fark ettim. Hala bana bazı arkadaşlarım şunu söylüyor. İşte benim için önemli olan benim istemem. Böyle bir dünya yok arkadaşlar. Sizin istemeniz önemli olan değil. Siz zaten kendinizi bu kadar önemsiyorsanız benim isteğim, benim isteğim diye sizi hiç istemeyen bir insana niye istiyorsunuz? Onun hayrına resmen çocuğa iyilik yapıyorsunuz ve o da size kötülük yapıyor. Siz kendinizi kötü hissedip yok ben işte güzel değil miyim? Beni niye sevmiyor? Niye şöyle, niye böyle diye kendinizi sorguluyorsunuz. Çocuk da o ne güzel herkes bana aşık diye seviniyor. Bir insan, bakın şunu demiyorum. İlişkide en başta tek taraflı hoşlanabilir. Bir taraf size yürür, siz başta hoşlanmazsınız ama sonra karşılıklı bir şeyler hissetmeye başlarsınız. Ama ısrarla sizi istemeyen bir insanı istemeniz mantıklı bir hareket değil. Bunu lise döneminde geçtiyseniz bırakmanız lazım. Biliyorum bırakamıyorsunuz gibi geliyor. İstiyorum, seviyorum, vazgeçemiyorum. Kimse onun gibi değil, ne yapayım bilmem ne. Seven, sizi gerçekten mutlu edecek insanlara şans verin arkadaşlar. Bu sizi öldürmeyecek. Gidip evlenin, işte yuva kurun, iki çocuk verin ona demiyorum. Vakit geçirin. Sevilmenin bir tadına varın. Sevilmenin tadına vardıktan sonra zaten o platoniklik kafasını bırakıyorsunuz. Bunu birine platonik olmak videomda böyle bir 47 dakika anlattım zaten. Lise döneminde platoniklikler okey, yaşanıyor. Ben ciddi anlamda platonik takılmayı seven bir insandım. Ama platoniklik şöyle değildi. Karşı taraf onu sevdiğimi hiçbir zaman bilmiyordu. Ben kendi içimde yaşıyordum bunu. Ama <clears throat> en güzel ilişki türü her yaşta karşılıklı olan ilişki. Cidden şu çok güzel bir olay arkadaşlar. Mesela o size iki tane senaryo söylüyorum. O platonik olduğunuz insanla buluştunuz, tamam mı? Siz daha çok buluşmak istiyorsunuz ve o da bunun farkında, salak değilse. Buluşuyorsunuz, eve dönüyorsunuz, haber bekliyorsunuz çocuktan. Size hiçbir şey yazmıyor ve ortadan kayboluyor. Kötü hissetmiyorsanız tebrik ederim. Büyük başarı. Ama her insan duygusal anlamda bir şey hisseden bu durumda kendini kötü hisseder. Bir de şöyle düşünün. Bir insanla yemeğe çıkıyorsunuz. Size bir daha ne zaman görüşeceğiz? Seninle sohbet etmek çok güzeldi. Böyle bilmem ne diyor. Size mesaj atıyor. Sizi görmek istiyor. Siz de böyle bir şey oluyorsunuz. Ya vakit geçirebileceğim keyifli bir insan varmış aslında. O insanla keyif almadıysanız tabii ki görüşmek zorunda değilsiniz. Ama en azından şunun farkına varacaksınız. Karşı taraf benimle sohbet etmekten keyif aldı ve benim hak ettiğim değeri bana gösterdi biraz bile olsa. Öteki taraf size böyle çöp gibi davranıyor, anladınız mı? Ve siz çöp değilsiniz. Problem de bu zaten. Lise dönemi çok güzeldi diyorum ama şu yaşıma kadar hayatımda yaşadığım en iyi dönem 19 yaşım. Çünkü 19 yaş olay bir yaş. 19 yaşıma girmeden çok çok böyle çekmek istediğim bir video var.
İşte 20 yaşıma girmiş olacağım için trip. 20 yaşıma kadar öğrendiğim 20 şey ve hayatımdaki en güzel yaş dönemi diye bu yaşa bir teşekkür videosu çekmek istiyorum. Çünkü 19 yaş ne biliyor musunuz? Artık büyüksünüz. Ciddi anlamda büyüksünüz. O ehliyeti aldığınızda bile bir tribe giriyorsunuz. Tabii ki 19 yaşında 13 yaşında gibi davranan insanlar hala var ama 19 yaş sizin böyle bir şey yaşınız. Ne çocuksunuz ne çok büyüksünüz. Tam böyle dozunda bir yaş ve mükemmel bir yaş. Şu an olduğum yaştan çok mutluyum. Eğer hayat döneminde bir yaşı durdurabilecek olsaydım bu yaşımı durdururdum. Çünkü hayatta ne istediğime çok daha iyi karar veriyorum. Böyle çok daha olgunum, çok daha... Öyle yani. 19 yaşına gelmediyseniz daha çok daha güzel yaşlar sizi bekliyor. Lise hayatınız iyi geçmiyorsa hiç tribe girmeyin yani. Benim lise hayatım koronada geçti. Ben 2 yıl ailemle 101 oynadım yani. Başka hiçbir şey yapmadım. Ama olsun, o da güzel bir dönemdi. Finallerime çalışmam lazım ve İstanbul'a hani bir aylığına geldiğim için ve dönmem az kaldığı için böyle insanlarla sürekli vakit geçirmek istiyorum. Evde durmuyorum. O yüzden çok çekemedim ama fırsat bulmuşken böyle bir sohbet edelim dedim. Sizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın ve burada konuşulacak konular hakkında bana fikir vermeyi unutmayın. Çünkü bu karşılıklı bir iletişim. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu kapamadan keyfimi yerine getiren bir şey, çift gökkuşağı gördüm. Siz de göreceksiniz benim sayemde şu an. O yüzden herkes dilek tutsun. Bakın iki tane. Geçen çift gökkuşağı gördüğümde kendimle alakalı bir şey dilemiştim ve yalan söylüyorsam ne olayım gerçekleşti. O yüzden şu an tekrar diliyorum.